Değerli izleyiciler, canlı yayınımıza hoş geldiniz. Bugün 48. kez düzenlenen Yakakent Deniz Oyunları Kültür ve Sanat Etkinlikleri için beraberiz. Ben spikeriniz Murat Demir, yarışmalar boyunca sizlerle birlikte olacağım. Evet, hava oldukça güzel. Festivalin deniz oyunları kısmı için her şey ayarlanmış. Oldukça güzel bir kalabalık var. Deniz harika. Bugün sahilin bu kısmında halat çekme yarışması ve yağlı direğe tırmanma oyunları sergilenecek. Tabii yağlı direk oldukça ilgi çeken bir oyun. Yağlı direkte bugün bayrağı kimin alacağı ve halat çekme yarışında hangi takımın kazanacağı şimdiden merak konusu. Evet değerli izleyiciler, oldukça güzel bir kalabalık ve oldukça güzel bir hava var dedik. Bugün deniz gerçekten oldukça güzel, güneş pırıl pırıl yakıcı. Devam edelim. Burada yağlı direğe tırmanma yarışması başladı. Şu anda bayrağı almak için bir mücadele başladı. Yarışmacılardan biri çok değişik bir çaba sergiliyor. Normalde bayrağı almak için yağlı direkte yürümek gerekirken bu yarışmacı direği alttan komando tırmanışıyla bayrağa ulaşmaya çalışıyor. Bayrağı alabilecek mi? Evet, şu an bayağı yanaştı. Bayağı bir çaba sarf ediyor. Evet, bayrağı neredeyse geldi ve aldı. Evet, inanılmaz, bayrağı aldı. Evet, bayrağı aldı ve bir coşku oldu. İtirazlar var. Bayrak bu şekilde alınır mı, alınmaz mı? Komite arasında görüşüyor. Tartışmalar var. Bayrağın bu şekilde alınmaması gerektiğini, yağlı direğe tırmanmanın ilk anlarında oldu bu. Üçüncü, dördüncü denemede gençlerden biri bayrağı alışılageldik şekilde değil, direğe alttan sürünme, alttan komandovari tırmanma şeklinde bayrağı aldı.
Direkte normal direkte yürüyerek almakta bulunuyorlar. Tabii bayrak artık orada yok. Bayrağın direği var. Direği almaya çalışacaklar. Artık yarışmacılar ellerinde kumla geliyorlar. Ayaklarına kum seriyorlar. Direğe kum atıyorlar. Biraz daha kaymayı engellemek, yağı azaltmak için. Kum yöntemini <laughs> deniyorlar. Evet, direkte yağ miktarı yaklaşık 1-2 metre kadar kısmında azaldı. 1-2 metre kadar da artık ileri gidebiliyorlar. Evet, bayrağı ilk alan yarışmacı tekrar geldi. Vazgeçecek gibi görünmüyor. Bayrağı aldığı gibi direği de alacak. Çok azimli bu konuda. Kendisi bakın bir hamle yapıyor. Evet, bayağı bir ilerledi. Neredeyse bir şey kalmadı. Kumluyorlar ve artık direkte yağ epeyce bir azalmaya başladı. Evet, gençler ayaklarına kum sürüyorlar ve böylelikle direğin yağlı kısmında epeyce bir ilerleme kat ettiler. Evet, şu anda yarışmanın bayağı bir kızıştığı an. Tüm yarışmacılar şu an direkte sıralarını bekliyorlar. Şanslarını deneyecekler. Evet, bakın evet epeyce bir ilerleme var. Direkte yaklaşık 3 metre kadar, 4 metre kadar artık ilerleme sağlayabiliyorlar. Bakın bu yeşil şortlu arkadaş muvaffak olamıyor ama bayağı bir ilerleme var. Evet, her gelen kumla geliyor. Ayaklarına kum sürüyorlar. Böylelikle bakalım başarılı olacaklar mı? Evet, yine bayrağı ilk alan yarışmacı yine sırasını bekliyor. Bakın oldukça azimli, bayrağı aldığı gibi direği de alıp tabii yarışmanın sonunda altın var, büyük ödül. Kıyasıya mücadele devam ediyor. Evet, bakın muvaffak olamadı. Evet, tekrardan kum atıyor. Daha ilerlere kum atıyor şu anda. Sanırsam evet büyük bir çaba, evet yetişti ve aldı. Bravo. Evet, bayrağı aldığı gibi direği de aldı ve gerçekten başarılı oldu. Helal olsun. Bravo.
Halat çekme final müsabakası. Halat çekme final müsabakası. Değerli arkadaşlar.
Halat çekme yarışmasının finali yapılacak. Burada bir tartışma söz konusu. Tartışıyorlar. Çünkü esnaf spor takım ile Liman Mahallesi Gençlik ekibi arasında bir tartışma söz konusu. Burada ekipler final öncesi takımlarda oyuncu değişikliği yapmak istiyorlar. Fakat karşı takım buna evet demiyor, kabul etmiyor oyuncu değişikliğini. Biraz sonra halat çekme yarışmasında final çekişmesi meydana gelecek. Ekipler oldukça heyecanlı, bir tartışma yaşandı <clears throat> ve takımların oyuncu değiştiremeyeceği hakkında. Evet, şu anda halat hakemi tam ortada bekliyor. Halatın çekilmesinden önce evet anons yapıldı. Takımlar hazır. Evet, Esnaf Spor'un baş oyuncusu Manav Kemal, evet her sene festival yapıldıkça yarışıyor. Manav Kemal'in önderliğinde ekip arkadaşları halatta gayet sıkı duruyorlar ve start verildi. Şu anda heyecan dorukta, insanlar sıkışıyorlar. Takım amigoları arkadaşlarına bağırıyorlar. Çekin, asılın. Evet, büyük bir mücadele söz konusu burada. Evet, takımlar zorluyor. Manav Kemal'i görüyorsunuz. Evet, bakın kumları kazıyor. Bakın grayder gibi. Bakın grayder gibi. Evet, gömülüyor neredeyse. Çok büyük bir çaba sarf ediyorlar. Fakat Liman Gençlik takımı evet şu anda üstünlüğü ele geçirdi. Bakın çok zorluyorlar. Liman Gençlik evet ve halat çekme yarışmasını final müsabakasını kazandılar. Onları da tebrik ediyoruz. Biraz sonra ödüller dağıtılacak. Ödül baklava. Tabii bu kadar efor sarf ettiler. Bir tepsi işte bakın bir tepsi baklavayı midelerine indiriyorlar. Çok güzel oldu. Herkesi tebrik ediyoruz.